Ne olur şurayı bir anlayalım. Kıyamet kopuyor Türkiye'de. Zihinlerde, beyinlerde kıyametler kopuyor. Memleket uçurumun kenarına geldi. Bugün geçen cumada dersim buydu. Ve küntüm ala şefa hufretin minen nar. Kur'an'ın şu teşbihine bakın. Ve küntüm idiniz ala şefa hufretin minen nar. Ateşten, ateşten bir uçurumun, bir çukurun kıyısında idiniz diyor. Aynen bugün o hale geldik. Hepimiz hufra, hufra demek Arapça çukur demek, uçurum demek. Minen nar, ama öyle bir uçurum ki ateş. Bir tekme vursalar gideceğimiz yer uçurumdur ve içi de ateşle doludur. Çıkmak mümkün değil. Bu hale geldi memleket. Korkunç kelime ve kavram kargaşası var. Düşünebiliyor musunuz? Ben İslam'ı kabul ediyorum dediği zaman bir Müslüman, bir insan, hiç kimse buna ses çıkartmıyor. Basın, yayın neyse sükutla karşılıyor. Yani İslam'ı istiyorum, ben Müslümanım dediği zaman kimse de bir tepki göremiyorsunuz. Ama ben şeriatı istiyorum, şeriattan yanayım dediğiniz zaman kıyamet kopuyor. Bu kıyametin sebebi nedir? Mefhum kargaşası. Halbuki İslam ve şeriat birbirinden farklı şeyler değil ki. Ama bakın toplumda bu kargaşayı çıkartmışlar. Kelimeleri bozmuşlar, manaları bozmuşlar. Müslümanım dediğiniz zaman bir şey demiyor. Ama şimdi onlar da bu kargaşadan istifade etmek isteyen kişiler çeşit çeşit kelimeler uydurdular. Mesela İslam. İslam deyince herkes bunu anlıyor, biliyor, az çok işin farkına varıyor. Ama bu yeterli değilmiş gibi bu kelimenin başına yeni yeni kelimeler ilave ederek konuşmaya başladılar. Ne diyorlar? Radikal İslam. Radikal İslam. Bu da kafi gelmedi. Fundamentalist İslam. Kökten dinci, aşırı dinci, liberal Müslüman, radikal Müslüman, fundamentalist Müslüman. Bakın şu kelimelere bakın. Halbuki Allah katında din, dini İslam bir tane. İki tane Kur'an yok, bir tane Kur'an var. İki tane Muhammed Mustafa yok, bir tane Muhammed Mustafa var. Bir tane sünnet var. Ama bakın kaç tane İslam. Radikal İslam, fundamentalist İslam, dinci, aşırı dinci, efendim kökten dinci, liberal İslam. Bakın ne korkunç. Bu kargaşadan nasıl çıkarız? Yine Kur'an'daki mefhumları yerli yerince Kur'an'a göre anlamakla kurtulabiliriz. Tek çaremiz Kur'an'a dayanan eğitimdir. Kelimeleri anlamadıkça, manaları kavramadıkça bir yere varmamız mümkün değil.